Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda Ortodoks Hristiyanlar için çok kutsal bir kilise olan ve Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde bulunan Kilise Camii'ye doğru ilerliyorum. Burayı Küçük Ayasofya olarak nitelendirirler. Ee, Küçük Ayasofya, ikinci Ayasofya olarak değerlendirirler. Burası İmparator Theodosius tarafından üç yüz seksen beş yılında yaptırılmıştır. Ve erken Hristiyanlık döneminin e, eseridir burası. Şöyle giriş tarafından başlayacak olursak, size önce onu söyleyerek gideyim. Burası bin dokuz yüz yirmi altı yılında mübadele ile bu bölgede Güzelyurt'ta yaşayan Rumlar e, Yunanistan'a, oradaki Türkler de buraya yerleştiriliyor. Bu kilise de o dönem için e, kilise olarak kullanılıyordu. Buraya Türk Müslüman Türkler gelince bu kiliseyi yeniden e, burayı restore ederek camiye çevirmeyi daha uygun görmüşlerdir. Bu sebeple giriş kapısının hemen üstünde bulunan çan kulesi yıkılarak, yıkılarak yerine minare yapılmıştır arkadaşlar. Ve orijinal haliyle bırakılmıştır burası. Sadece çan kulesi e, yıkılmıştır ve onun haricindeki e, diğer yerler İslami şartlara uygun şekilde düzenlenerek yeniden e, kullanıma açılmıştır. Buranın bahçesinde şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Karşıda bir küçük bir yapı görüyorsunuz. Bunun altından şu şekilde aşağı otuz metre inilerek buradaki kutsal Ayazma suyuna ulaşılıyor arkadaşlar. Ayazma suyunu göstereceğim. Bu su Hristiyanlar için çok kutsal bir sudur. Ee, onlar dini ritüellerinde bu suyu kullanırlar. Ee, yaklaşık bir e, otuz metre kadar aşağı inip buradan e, Ayazma suyuna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Evet, hemen şu anda Ayazma suyunun yanına geldik. Şöyle göstereyim size. Buradaki su Ortodoks Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen bir su. Ayazma suları zaten Hristiyanlar için kutsal kabul edilmiş sulardır. Suyun çıktığı yerin bakın bu şekilde bir kubbeyle etrafını örmüşler. Hemen karşıda bir bölme daha mevcut. Şu yukarıda da Oradan aşağı iplerle e, kovaları salarak buradan suları alıyorlardı. Bu dönemde yaşayan insanlar. Şu anda bakın yaklaşık olarak bir otuz metre aşağıdayım. Bu aşağı indim ve size buradaki Ayazma suyunu gösterdim arkadaşlar. Şimdi tekrardan yukarıya doğru çıkalım. Hemen buradan yukarıya çıkınca e, kilise cami bizi karşılayacak. Tabii kilise cami ile ilgili daha detaylı bir video çekeceğim. O yüzden şimdi sadece size burayı dışarıdan göstereceğim, kilise caminin etrafını. Evet, Ayazma suyuna inen e, giriş kapısı burası. Hemen şurası da gördüğünüz üzere insanların aşağıdan o suyu aldıkları e, kuyu da burası. Şöyle içini göstereyim size. Evet, görüyorsunuz aşağıda Ayazma suyu mevcut. Buraya da bir tulumpa yapılmış arkadaşlar. Bu tulumpadan şu şekilde pompa yapılarak aşağıdaki suyun akması sağlanıyordu arkadaşlar. Büyük ihtimal bu pompada, bu tulumpada şu an çalışmıyor. Bu da bizim için büyük bir nostalji. Şöyle yukarıda bir merdiven var. Oradan o kapıdan da girilerek aşağı iniliyormuş. Hemen şurada bir oda mevcut. Buraya da bakalım. Evet, bu şekilde bir oda olarak kalmış. Burası da önü açılmış. Şu şekilde merdiveni size göstereyim. Hemen aşağıda bir kapı var. Büyük ihtimal orası da bir depo olarak kullanılmıştır diyebiliriz. Bunlar kilisenin orijinal taşları arkadaşlar. Bir restorasyon yapılacağını ya da büyük ihtimal bir restorasyon yapılacak. O yüzden buradaki taşların hepsi buraya istiflenmiş bir şekilde. Bakın bu kilisenin kendi orijinal taşı. Bunlar da modern çağımızın ürettiğimiz taşlar. Aradaki fark çok bariz bir şekilde belli duruyor. Yine arkadaşlar burada da çokça taş mevcut. Büyük ihtimal bir tadilat e, yapılacak ve o tadilat içinde buradaki taşların hepsi e, buraya istiflenmiş durumda. Merhaba arkadaşlar. Kilise bin dokuz yüz yirmi altı yılında mübadele ile tekrardan kiliseden camiye çevrilmiştir ve içerideki yapı orijinal haliyle bırakılmaya çalışılmıştır. Yani yukarıda hanımlar mahfili mevcut. Yine kiliselerde bulunan ve ahşap işçi işlemenin, ahşap işçiliğin en güzel örneklerinden bir tanesini burada görmek mevcut. Şu şekilde motifleri görüyorsunuz.
Şu şekilde motifleri e, görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde buradaki vaaz kürsüsü işlenmiş. Burada görevli papaz, e, burada da e, gördüğünüz üzere e, kürsünün üstündeki motifler çok muntazam bir şekilde burada bizi karşılıyor. Kilisenin iç düzeni e, mevcut haliyle korunmuştur. Burası mesela apsisi arkadaşlar kilisenin. Tabi bunun üzerindeki beyaz boyayı e, aldanmayın. Bunun altında bütün ikonaların hepsi mevcut haliyle, orijinal haliyle korunmuştur arkadaşlar. Üzerlerine sadece sıva kapatılarak korunması sağlanmıştır. Ve aynı zamanda İslam dini içinde hani uygun olmadığı için üzerleri örtülmüştür. Asla tahrip edilme veyahut da üzeri kazınma gibi bir durum burada yoktur. Bu sıvalar açılırsa alttaki ikonaların hepsi orijinal haliyle bize e, burada gözükür. E, bu mihrap bu kilisenin ikonostisisi olarak hizmet veriyordu. Yani bu o oydu, ikonostisti. Ama bunu sadece bunu sadece bozarak mihraba çevirmişlerdir. Üzerlerindeki işlemeler o kiliseden kalan işlemelerdir arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulmadan burada kullanılıyor. Kiliseden kalan bu ahşap işlemeleri bugün cami olarak hizmet vermektedir arkadaşlar. Şöyle size göstereyim buradaki muhteşem işçiliği. Gerçekten görülmeye değecek bir işçilik var burada. Bakın kök boyalarla boyanmış e, ahşap süslemeleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim çünkü çok güzel bir sanat eserleri var burada. Şu e, ağacın üzerindeki işlemeyi görüyor musunuz? Gerçekten e, çok güzel bir işleme, çok güzel bir çiçek motifi buraya verilmiş. Yine aynı şekilde bakın burada üzüm üzüm asması motifi e, mevcut. Evet arkadaşlar, kilise caminin iç motifi de bu şekilde. Bu caminin iç detaylarını mutlaka incelemenizi, buraya gelip yerinde görmenizi sizlere tavsiye ederim. Bu kapı orijinal haliyle kalan, o dönemden kalan kapılar. Hepsi orijinal, kesinlikle hiçbir şekilde tahrip edilmeden günümüze kadar ulaşmış kilise cami. Yaklaşık olarak üç yüz seksen beş yılında yapılan bir yapıdır burası. bin altı yüz yıl kilise olarak hizmet eden bir yapı, bin altı yüz yıldır kilise olarak hizmet eden bir yapı, yaklaşık olarak yüz yıldır cami olarak Müslümanlara hizmet etmektedir. Bu gibi yapıları korumamız lazım. Bu gibi yapılara zarar vermememiz lazım. Evet, ezan okundu arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.